Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün 9 Nisan 2023 Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü 5 dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Çin ve ABD, Zambiya'nın borç yükünü çözmesine yardım etme konusunda anlaştı. Çin'in Zambiya Büyükelçisi ve ABD'li mevkidaşı Zambiya'nın 14 milyar doları aşan borç yükünü çözmesine yardımcı olmak için bir anlaşmaya vardı. Afrika'nın en büyük ikinci bakır üreticisi Zambiya, Ağustos 2020'den beri ekonomisini yeniden yapılandırmak için çaba harcıyor. Çinli alacaklılar ülkenin dış borcunun 5,7 milyar dolarını oluşturuyor. Buna ek Zambiya yaklaşık 3,5 milyar dolar tahvil sahiplerine borçlu. Geçtiğimiz sene IMF 1,3 milyar dolarlık bir kurtarma paketini onaylamıştı. Lakin bu borç batağından çıkması için yeterli olmadı. ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in geçtiğimiz hafta Lusaka'ya yaptığı ziyarette Zambiya Devlet Başkanı hem ABD hem de Çin ile koşulsuz çalışmaya kararlı olduklarını söyledi. Dünyanın en büyük iki ekonomisini en az gelişmiş ülkelerin çıkarları için birlikte çalışmaya çağırdı. Çad, Alman Büyükelçisini sınır dışı ediyor. Almanya'nın Çad Büyükelçisi Gordon Kricke'den 48 saat içinde ülkeyi terk etmesi istendi. Çad hükümeti ülkenin iç işlerine karışmasından rahatsızlık duyulduğunu belirterek Büyükelçiyi kaba tavır ve diplomatik gelenekleri hiçe saymakla suçladı. Almanya Dışişleri Bakanlığı ise Çad hükümetinin büyükelçimizi istenmeyen adam ilan etmesinin nedenleri bizim için kesinlikle anlaşılmaz dedi. Bu konuda Çad hükümetiyle temas halindeyiz ifadelerini kullandı. Kricke, Temmuz 2021'den beri Çad'daki Alman Büyükelçiliği görevini yürütüyor. Daha önce Nijer'de görev yapan Büyükelçi, Almanya'nın Sahel özel temsilcisiydi. Burkina Faso'da Fransız karşıtlığı yükselmeye devam ediyor. Burkina Faso, Fransız gazeteleri Le Monde ve Liberation gazetelerinin muhabirlerini kovduğunu bildirdi. Ulusal Güvenlik Birimine çağrılan iki Fransız gazeteciye akreditasyonunuz ve basın kartınız iptal edildi. Burkina Faso'dan ayrılmak için 24 saatiniz var dedi. Haklarında verilen sınır dışı kararı üzerine muhabirler ülkeden ayrılarak Fransa'nın başkenti Paris'e döndü. Burkina Faso, El-Kaide'ye bağlı bir grubun lideriyle röportaj yaptığı gerekçesiyle 27 Mart'ta Fransız kamu televizyonu France 24'ün yayınını askıya almıştı. Hükümet France 24'ün terörist bir grubun yetkilisiyle röportaj yaparak onların sözcülüğüne soyunduğunu ve terörü meşrulaştırdığını açıklamıştı. Fransa ile Burkina Faso ilişkileri son yıllarda oldukça gergin. Burkina Faso'da Fransız karşıtlığı her geçen gün yükselmeye devam ediyor.
Kenya Devlet Başkanı'ndan Afrikalı liderlere iklim değişikliği çağrısı. Kenya Devlet Başkanı William Ruto, Afrikalı liderlere çağrıda bulunarak ülkelerinin iklim değişikliğiyle mücadele etmek için birleşmesi gerektiğini vurguladı. Dünyadaki iklim değişikliği krizinden en çok etkilenen ülkeler Afrika kıtasında bulunuyor. Başkan Ruto, iklim değişikliğinin Afrika üzerindeki orantısız etkisini aza indirgemek için toplu bir çaba göstermenin gerekliliğini vurguladı. Afrika'da iklim değişikliğine bağlı kuraklık ve seller sonucu milyonlarca insan gıda güvensizliğinin yanı sıra açlık ve kıtlık ile karşı karşıya. Sudan'da sivil yönetime geçiş krizi derinleşti. Sudan Askeri Konsey Başkanı Abdülfettah el-Burhan, ülkenin demokratik geçişine devam etmek için bir anlaşmanın imzalanmasının devrimin canlılığını koruyan sağlam çerçeve amacıyla ertelendiğini söyledi. Asker ve sivil gruplar arasındaki anlaşmanın sonucu olarak sivil yönetime geçiş için 1 Nisan'da anlaşma imzalanması planlanmıştı. Lakin taraflar arasındaki anlaşmazlık sonucu imza töreni gerçekleşmedi. Geçen Aralık ayında Sudan'ın askeri ve siyasi güçleri aylarca süren krizi çözmek için bir çerçeve anlaşma imzalamıştı. Anlaşma kapsamında 2 yıllık bir geçiş dönemi ve anlaşmayı imzalayan siyasi partiler tarafından bir sivil başbakanın atanması amaçlanıyordu. Ruanda soykırımının 29. yıl dönümünde kurbanlar anıldı. Ruanda'da 1994'te Hutular dönemin devlet başkanının uçağının düşmesinden sorumlu tuttukları Tutsilere karşı soykırım başlatmıştı. Ülkede 100 gün süren katliamda 800 binden fazla ılımlı Hutu ve Tutsi hayatını kaybetmişti. Katliamda hayatını kaybeden kurbanlar başkent Kigali'de anıldı. Soykırım sürecinde katledilmiş, zulüm görmüş sivillere ait kişisel eşyaların yanı sıra buralarda işlenen suçları anlatan görselleri de içinde barındıran başkent Kigali'deki soykırım anıtında soykırımın 29. yıl dönümü kapsamında kurbanlar anıldı. Müze olarak da faaliyet gösteren soykırım anıtında soykırımın acı hatırası bugünlere taşınıyor. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri 5 dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.